Elimizdeki bütün görüntüler var. Bu dosyada hepsi. Bunlara ek bir de mobeseler var. Dur onu da açayım sana. Bak bu GPS haritasının kuzeybatısı. Yaklaştırdığımız zaman...
Ayhan,
Bir dakika abi, hallediyorum hemen.
başka bir şey soracağım. Ama aramızda kalacak.
Söylemene bile gerek yok. Ne oldu, hayırdır?
Bak, tuzak olabilir bu ama kimin gönderdiğini bilmem lazım.
Abi yanlış anlama da sen nasıl ilişkilerin içine girdin böyle?
Ayhan, açıklaması var tabii bunun da sırası değil şimdi, anlatacağım. Çözebilecek misin?
Tamam, hallederim. Şu iş bitsin arayayım seni.
Tamam. İyi o zaman, kolay gelsin.
Hepsini tek tek kontrol ettin değil mi Bekir?
Evet Timur Bey, sorun yok. Rahat olun.
Biliyorsun bu sevkiyat çok önemli. Hiç sorun çıkmamalı. Abdullah duyarsa İstanbul savaş alanına döner.
Tabii.
Özgür geç kaldın. Alışkanlık haline getirdim bakıyorum.
Finansa toplantıdaydım. Sıkıntılar var biliyorsun.
Öyle mi? Ben hallediyorum merak etme. Gel benimle. Bu hızlı ve özel bir sevkiyat olacak Özgür. Parası da özel. Bizi epey rahatlatacak.
Tamam güzel para da bu işi Abdullah'tan habersiz yapmak hiç içime sinmiyor Timur.
Sen niye böyle tedirgin oldun ki bir anda? Sanki ilk defa yaptığımız şey.
Hayır, hayır ama
Hayır ne Özgür? Abdullah'a borcumu ödemem lazım. Bu kadar basit.
aslında yapmamız gereken tek şey Ahmet denen o herifi bulmak. Onu bulduğumuzda paramızı geri almış olacağız ve bütün bunlara hiç gerek kalmayacak.
Adem bu işlerle ilgileniyor. Sen sadece sevkiyata odaklan.
Yapma Allah aşkına Timur. Sadece Adem'le olacak iş mi bu? Ver emri, Bekir de salsın adamlarını. Dört bir koldan arasınlar. İşbirliği yaptığı adamları sıkıştırsınlar.
Biliyorum Özgür, biliyorum. Adem düşünüyor bunları, merak etme.
Bak, Adem'e çok güveniyorsun. Haklısın da. Adam canını ortaya koyuyor gerektiğinde. Ama kural dışına çıkmıyor. Çıkamaz da, adamın karakteri öyle değil. O Ahmet'i bulana kadar 15 milyon dolar uçup gidecek. Bunu bir düşün. Bizim hızlıca sonuca ulaşmamız lazım. Aynı bu sevkiyat gibi.
Ahmet. Canım. Üsküdar'da sabah oldu ulan, hadi kalk. E uyu o zaman. İyi çocuk. Bize büyük balık getirdi. Şimdi kendisi balıklara yem olacak. Kadere bak.
İkimiz kaldık be abi.
Gel bakalım küçük hanım, zincir deneyelim.
Tamam, teşekkür ederim. Aslında benim sizden başka bir ricam olacaktı.
Tabii buyurun, yardımcı olayım.
Bunları bozduracağım da.
Hemen bakayım.
Ha, ne kadar ediyor?
Dön bakalım.
Toplamda 8.000 lira yaptı.
Ne? Nasıl yani, ben daha çok eder sanmıştım.
Asıl parayı o kolye hoca öder.
Hayır, o satılmayacak.
Anne bak.
Ah kızım, çok güzel oldu, çok yakıştı. Ama bak konuştuğumuz gibi arada sırada takacaksın. Öyle hep takmak yok, tamam mı?
Tamam Arda, sen merak etme.
Tamam.
Ben biraz daha aynaya bakacağım.
Tamam.
Ne yapalım abla?
Tamam, satıyorum. Efendim teyze.
Heh, ne yaptın kızım?
Ne yapayım, kuyumcudayım.
Kız senin neyin var da neyini satacaksın?
Ya işi ne varsa satıyorum. Yarın gelirsin de alırsın parayı götürmek için.
Tamam tamam götürürüm. Sonumuz hayır olsun.
Bunun başı sonu yok teyze. Yarın hallolacak bu iş. İkna edeceksin o Ferda'yı. Çenesini tutacak, konuşmayacak.
Kızlar, Nevin, Ece! Nevin! Neredesiniz? Of, gene anahtarınızı unuttunuz değil mi?
Uygunsuz bir zamanda mı geldim?
Ya kusura bakma, ben Nevin'i bekliyordum.
Benim seninle bir konuşmam lazım.
Ben üstüme bir şey giyeyim, sen salonda bekle.
Nevin'in evde olmadığını biliyordum. O yüzden geldim. Yalnız konuşmam lazım.
Tamam. Gelen video ile ilgili bir şey mi buldun?
Yok.
Başka bir şey mi var? Tamam. Soramıyorsan ben söyleyeyim. Ahmet'i hala bulamadık. Ölü veya diri. Hala bulamadık. Ama sen bize yardımcı olabilirsin.
Ben nasıl yardımcı olabilirim? Ben bildiğim her şeyi anlattım sana.
Yasemin, tehlikeli bir oyun oynuyorsun. Yapma. Bak bana bir isim ver, peşine düşeyim.
Ben sana anlattım her şeyi. Ben bir tek Ahmet'le konuştum. Diğer hiç kimseyi tanımıyorum ben. Ya söyle. Aklından ne geçiyorsa söyle.
Başka bir yol bulabilirdin.
Ben sana söyledim. Her şeyi denedim. Çaresizdim.
Bak ben bunu anlamıyorum. Sen evdeki şiddetten kaçıyorsun, başka bir şiddete sığınıyorsun. Üstelik bunu kendin planlıyorsun. Ve şimdi senin yüzünden benim kızım tehlikede. Bak kızımın başına bir şey gelirse...
Ben onun saçının teline zarar gelmemesi için kendi hayatımdan vazgeçerim.
Başka bir şey yoksa...
Var. Karınla konuştun mu? Konuş istersen şu video meselesi. Ya da konuşmayacaksan bak eşyalarını toparla, aileni al git buradan. Benim yüzümden yuvan yıkılmasın.
Tamam kızım. Babanı görüntülü ararız, gösterirsin kolyeni.
Baba bak biz ne aldık?
Kızım bakayım. Böyle şeyler de en çok benim kızıma yakışır değil mi? Güle güle kullan kızım. Ha.
Hoş geldiniz. Yo, buyurun geçin, ben size bir kahve yapardım.
Ay, yok teşekkür ederim, tam çıkıyordum.
Adem ne oldu? Niye geldi Yasemin Hanım?
Şimdi değil sonra.
Sonra konuşacak kadar önemli yani.
Önce ne yapıyoruz? Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz değil mi? Neden?
Çünkü dışarıdan geldi.
<laughs> Bu kız da her şeyi biliyor ya.
Baba biliyor musun bu kolye çok eski. Anneannemden anneme kalmış, annem de bana verdi.
Oo. O zaman sen şimdi anneanne mi oldun?